Gider alış faturası nasıl eklenir onu inceleyeceğiz. Panele giriş yaptıktan sonra giderler bölümünden gider alış faturası seçilir. Bu sayfada oluşturulan faturalar ve giderler listelenir ve yenisi eklenir. Liste isme bilgilere göre filtrelenebilir. Filtre temizle butonuna basılarak temizlenir. Detaylı fiş fatura butonuna basılarak form sayfası açılır. Kayıt ismi girilir, gider kategorisi seçilir. Olmayan kategori yazılıp yeni ekle butonuna tıklanarak eklenir. Tedarikçi seçilir. Olmayan tedarikçi yazılıp yeni ekle butonuna tıklanarak eklenir ve yanındaki yeşil butonla düzenlenir. Tarih ve döviz bilgileri girilir. Ödeme durumu belirlenir. Stok takibi yapılmasın seçilirse depo alanı seçilemez. Ürün seçilir, olmayan ürün yazılıp yeni ekle butonuna tıklanarak eklenir. Miktar ve fiyat belirlenir. K D V hariç seçildiğinde K D V dahil fiyat sadece birim fiyat hesaplamasında kullanılır, diğer vergileri etkilemez. Artı butonuna tıklanır. Açıklama, indirim, tevkifat ve ek vergi seçilip eklenebilir. Yeni satır ekle butonuna tıklayıp satır eklenir ve kırmızı ile silinir. Gerekli alanlar doldurulup kaydet butonuna basılarak kaydedilir. Giderler ekranına geri dönüyoruz. Diğer açılır butonuna tıklanır. Yeni maaş, prim butonuna basılarak form sayfasına gidilir. Diğer gider ve alış faturası sonraki videolarda anlatılacaktır. Açılan form sayfasında gerekli alanlar doldurulduktan sonra kaydet butonuna basılarak kaydedilir. Maaş detay ekranı açılır, işlem detayları görüntülenir, düzenle ile düzenlenir. Açılır butona tıklanarak arşivle, kopyasını oluştur ve sil butonlarına ulaşılır. Vade tarihi değiştirilip siyah butona basılarak güncellenir, çalışana buradan da ödeme eklenebilir. Giderler ekranına geri dönüyoruz. Yeşil butonla güncellenir, kırmızı butonla silinir ve mavi butonla detaya gidilir. Bir sonraki videoda detay ekranını inceleyeceğiz.